Emrah Çetin isimli genç nisan ayında evden kaçan eşiyle çocuğunu bulmak için Esra Erol'un programına katılınca inanılmaz olaylar gün yüzüne çıktı. Evlendiği eşinin hamile olduğunu gerdek gecesinde öğrenen Emrah Çetin durumu kabullenip sır olarak sakladığını iddia etti.
Emrah
Emrah Çetin geçen yıl amcasının kızı olan Sibel Çetin ile kaçarak evlendi. Programda anlattığına göre amca kızı ile sadece internet üzerinden görüştüklerini belirten Emrah Çetin, sadece nikah günü görüşebildiklerini söyledi. Gerdek gecesinde ise eşi Sibel Çetin'in hamile olduğunu öğrenen Emrah Çetin'in dediğine göre kayınpederi ve aynı zamanda amcası olan İsmail Çetin de kızının hamile olduğunu biliyordu. Emrah Çetin, kayınpederinin kendisini kandırıp kızı Sibel Çetin'i kendisiyle evlendirdiğini iddia etti. Esra Erol iddiaların merkezindeki Sibel Çetin'i ve babasını bulup yayına çağırdı. Yüzleşmede hem Sibel hem de babası çok başka şeyler anlattı. Sibel Çetin'e Esra Erol önce bebeğin babasının kim olduğunu sordu. Sibel Çetin bebeğin babasının "Ben tanımıyorum, ben hiç görmedim, Emrah benim yanıma getirdi" dedi. Sibel Çetin'in sonrasında anlattıkları akıl alır gibi değildi. Emrah aynı zamanda kuzeni olan Sibel ile internetten görüştüklerini söylemişti. Ama meğer birçok kez yüz yüze görüşmüşler. Zaten akraba oldukları için de ailecek görüşüyorlarmış. Bebeğin babasıyla ilgili kısım ise korkunç bir gerçeği ifşa etti. Sibel Çetin'in evlenmeden önce Emrah'ın köylerine geldiğini ve yanında bir arkadaşının olduğunu söyledi. İddiasına göre bu arkadaş onu tarlaya çağırmış ve orada tecavüz etmiş. Sibel olayın detaylarına ilişkin şunları anlattı. "Biz tanışıyoruz kendisiyle. Emrah'la bizim mahallede oturuyor. Kendisiyle amca çocuklarıyız. Fındık zamanı bizim köye geldi. Ben evdeydim. Bir adamın biriyle gelmiş. Ben tanımıyorum kendisini. Beni tarlaya çağırdı. Orada adam beni tecavüz etti. Hamile kaldım. Beni tehdit ettiler. Ben de Emrah ile 5-6 aylık hamileyken Çorlu'ya kaçtım. Emrah beni senin hamile olduğunu biliyorum, benimle evleneceksin diye tehdit etti. O yüzden onunla kaçtım. Bana sürekli o benim çocuğum dedi. Hastanede de öyle dedi."